Kim uykudan uyanır uyanmaz bu dört sözü söylerse bakın neler oluyor. Uykudan uyandığınız zaman yatakta otururken bu dört sözü söylerseniz eğer Allah size dört tane koruma meleği gönderiyor. Bu dört melek güneş batana kadar sizi her türlü felaketten, her türlü düşmandan, her türlü zalimden ve en önemlisi en tehlikeli olan kıskanç ve hasetçiden koruyor. Duaya geçmeden önce sizlerden ricamız Gönülden Dua kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz ve yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz. Maşallah la kuvvete illa billah. Maşallah küllü ni'metin minallah. Maşallah el hayru külluhu biyedillah. Maşallah la yasrifus su'e illallah. Rabbim hepimizi korusun. Amin.